Sevgili Başak Burcu ve yükselen Başaklar, bu hafta gökyüzü size hem içsel hem de dışsal anlamda yeni başlangıçların ve planların kapısını artık aralıyor. 26 Haziran itibariyle iletişim gezegeni Merkür'ün 12. evinize geçmesi ve ardından 25 Haziran'da da Ay'ın Yengeç Burcu'na, yani sizin 11. evinize geçerek yeni bir ay takvimi başlatmasıyla birlikte ruhsal farkındalık, planlama, içsel güç ve yeni fırsatlar sizinle olacak. Merkür'ün 12. evinize gelişi klasik anlamda çok güçlü aslında sayılmaz. Ancak bu pozisyonun olumlu bir tarafı da var. Bu yerleşim zihinsel gücünüz ile plan yapma becerinizi aynı hizaya getirerek sizi daha stratejik düşünmeye teşvik ediyor olacak. Eğer bu hafta zihinsel olarak daha aktif, daha planlı, daha çalışkan davranırsanız gerçekten başarılar sizinle birlikte olacaktır. Yani yalnızca böyle düşünmek değil, düşüncelerinizi uygulamaya geçirmek işte bu dönemin anahtarı olacak sizler için. Zihninizin böyle arka planında çalışmakta olan bazı fikirler artık somut adımlara dönüşebilir. 25 Haziran'da Ay Yengeç Burcu'na geçişiyle birlikte Ay takvimine göre de yeni bir yıl başlıyor. Bu da sizin için hem duygusal hem de ruhsal anlamda yeni bir döngü demek zaten. Ayın bu konumu sizin 11. evinizde gerçekleşiyor. Bu da ekip çalışmaları, ortak hedefler, sosyal çevre ve kolektif başarılar gibi alanlarda sizi gerçekten çok destekliyor. Uzun zamandan beri böyle başlamak isteyip de bir türlü böyle adım atmadığınız işler için bu hafta içsel motivasyonunuzu ve çevresel desteği bir arada gerçekten bulabilirsiniz. İster bireysel çabalarla, ister ekip olarak, ister ortaklıkla, isterseniz çalışanlarınızla işbirliği yaparak eğer şayet ilerlerseniz başarı sizin için kaçınılmaz olacaktır. Ayrıca bu dönemde duygusal olarak da güçleniyorsunuz gerçekten. İç dünyanıza dair böyle farkındalığınız bir artacak, sezgileriniz daha bir kuvvetlenecek. Rüyalarınız daha anlamlı hale gelebilir sevgili Başaklar. Geçmişte barışabilir ya da sizi böyle içten içe yoran konularda kendinize çözüm bulabilirsiniz. Bu ruhsal berraklık sayesinde hem kişisel hem de profesyonel yaşamınızda böyle daha kararlı ve daha huzurlu adımlar atabilecek duruma geleceksiniz. Güneşin 11. evdeki konumu bu hafta size yeni fırsatlar, cesaret ve liderlik yetenekleri getiriyor zaten. Geleceğe dair bir umut verici gelişmeler yaşanabilir bu hafta itibariyle. Özellikle kariyer hedefleri, sosyal ağlar, projeler açısından güçlü destekler alıyorsunuz. Venüs'ün 9. evdeki yerleşimi ise sizi özellikle ilişkiler konusunda olumlu etkileyecek. Aile ilişkileri, romantik ilişkiler, arkadaşlıklar ve iş ortamındaki bağlar güçlenebilir. İletişiminiz böyle daha sevgi dolu, daha anlayışlı ve daha çözüm odaklı olabilir. Ayrıca Venüs'ün tabii ki finansal evinizde olan bağlantısı sayesinde bu hafta gerçekten sürpriz kazançlar, beklenmedik gelirler ya da miras gibi ekstra para kaynakları da gündeme gelecektir.
Jüpiter'in de tabii ki 11. evinizde olması uzun vadeli hedeflerinize ulaşmak için şanslı etkiler sizlere sunuyor. Topluluklar içinde daha bir öne çıkabilirsiniz. Başkalarının desteğini alabilirsiniz ve yeni çevrelere dahil olabilirsiniz. Sadece ufak bir uyarı vermek istiyorum. Satürn şu anda 8. evinizde ve zaman zaman sizi ruhsal olarak böyle baskı altına alabilir. Kayıplar, dönüşümler, yüzleşmeler ya da böyle zorlayıcı bazı içsel süreçler size yaşatabilir. Fakat bu zorluklar geçici. Satürn'ün bu etkisi azalmak için spiritüel uygulamalara yönelmek, özellikle Şems suresini okumak çok faydalı olabilir. Kısacası bu hafta Başak Burçları için içsel bir farkındalık ve sezgiler güçleniyor diyorum. Plan yapma ve uygulama becerileriniz artıyor gerçekten. Ortaklıklar, ekip çalışmaları ve sosyal projelerden başarılar gelebilir. İlişkilerde sevgi, anlayış ve uyum gerçekten yükseliyor. Finansal olarak yeni kapılar açılıyor bir defa. Zorluklar karşısında böyle ruhsal gücünüzü hatırlamanız zaten gerekiyor. Gökyüzü sizi destekliyor sevgili Başak Burcu. Tek yapmanız gereken böyle kendi yeteneklerinizin farkına varmak ve zamanı aslında doğru yönetmek olmalı. Gökyüzü yol gösterir ama her zaman adımları atmak sizin elinizde. Bu hafta attığınız adımlar size uzun vadeli başarılar gerçekten getirebilir. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum.